Herkese merhabalar. Civciv yeni çıktığı zaman nelere dikkat etmeliyiz onları göstereyim size. Şöyle bir suluğumuz var. Tabi bu sulukların daha küçükleri var. İsterseniz <clears throat> onlardan da alabilirsiniz. Bu gördüğünüz şeker. Normal bildiğiniz evde kullandığınız şeker. Bundan bir çay kaşığı, tatlı kaşığı ekliyorsunuz. Çay kaşığı değil, tatlı kaşığı. Yanlış söyledim ben. Sonra normal suyu normal suya ekliyoruz. Tam ağzına kadar doldurmuyoruz. İyice karıştırıyoruz bunu. <clears throat> Bunu neden veriyoruz? Hayvanlar yeni çıktığı zaman, ben makineden çıkartıyorum şu an ama tavuğun altında çıktığı zaman da bu işlemi yapmanızı tavsiye ederim. Yani yapmanız gereken şey bu. Çünkü hayvanın bağırsaklarını yumuşatıyor. Rahat dışkısını atmasını sağlıyor. Ya vermeseniz de çok fazla bir sıkıntı olmuyor ama yine verirseniz hayvanınız büyüdüğü zaman, biraz daha geliştiği zaman onu fark edeceksiniz. Ben biraz daha su ekledim. Şeker biraz fazla oldu. Çok fazla şeker koymayın. Hayvanı yakarsınız bu sefer. İki gün boyunca kalsın. Önlerinde kalsın. Bütün hepsi içsin. İçmeyen olursa da ağzını daldırın. O zaten bir yudum bile içse o ona yeterli. Yani aşı gibi bir şey olur. Yeni çıkan civcivlere hiçbir şey vermeden önce ilk vermeniz gereken şey bu. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.